Değerli manşet izleyicileri, şu anda Edremit'te Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Konu sıkıntı, trafik sıkıntısı. Hiç bitmeyen bir trafik çilesi var Edremit'in. Görüntülerde de izliyorsunuz, bakın yağışlı bir hava ama orada ilerlemeyen bir trafik var. Edremit'in merkezi noktalardaki yollarında ciddi bir trafik sorunu var. Gördüğünüz gibi yağışlı havada. Bu arada otopark sıkıntısı da had safhada artık. Bu merkezi noktalar yeni bir düzenlemeyle trafiğe kapatılabilir diye düşünüyorum. Çünkü trafikten ilerlemeyen bir trafik çilesi var. İstanbul trafiği gibi oldu. Yayalar da bu durumdan oldukça mağdur. Özellikle saat 5'ten sonra Menderes Bulvarı Soğuk Tulumba Köprüsü'nün ilerisine kadar yoğun bir araç trafiği oluyor. Araçlar ilerleyemiyor. Şehit Hamdi Bey Meydanı'ndan Cumhuriyet Meydanı'na doğru orada da çok ciddi kilitlenmeler var trafikte şu anda. Orayı da görüntüleyeceğiz. Yeni bir düzenlemeye ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Edremit'in merkezi noktalardaki trafik sıkıntısı artık had safhaya ulaşmış durumda. Evet, haber hattımıza bu konuda çok sayıda ihbar yapıldı. Biz de konunun farkındayız. Bir haberleştirmek istedik. Edremit'in büyük bir trafik çilesi var merkezi noktalarda. Yeni bir düzenlemeye ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Belki hani en azından merkezi noktalar araç trafiğine kapatılırsa bir rahatlama olabilir diye düşünüyoruz. Evet. Bir başka bölümde yeniden sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalınız.